Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Reported Speech, dolaylı anlatım. Hadi başlayalım. Reported Speech yani dolaylı anlatım, bir kişinin diğerine tam olarak neyi söylediğinden çok söylediklerinin içeriği ile ilgilenir. Dolaylı konuşmada bildirilen yan tümcenin yapısı konuşmacının bir ifade, soru veya komut bildirip bildirmediğine bağlıdır. Öncelikle buna Türkçe'de birkaç örnek verelim. Ben yorgunum diyor A kişisi. B kişisi diyor ki bana yorgun olduğunu söyledi. Hazır mısınız? Bana hazır olup olmadığımı sordu. Okul ne zaman kapanacak? Bana okulun ne zaman kapanacağını sordu. Tüm bu örneklerden de anlaşılacağı üzere A kişilerinin cümlelerini B kişileri olduğu gibi aktarmıyor. Öyle bir durumda dolaylı değil, direkt anlatım olur çünkü. Bu şartta A kişilerinin cümleleri hiç değiştirmeden aktarılırdı. Peki Türkçe'de bile bu konuşmanın aktarımını yaparken kullanılan zaman değişmiyor mu? Elbette değişiyor. Kullanılan zamanın değişmesi tabii ki kaçınılmazdır. Hatta özne de değişmek zorundadır. Aksi bir durumda A kişisinin cümlesini aktaran B kişisi cümlenin öznesini değiştirip o diye başlamak yerine ben diye başlamak zorunda kalır ki tamamen bir anlam kargaşasına neden olur bu durum. Örnek verelim hemen. Alice, I'm thirsty, ben susadım diyor. Mike, Alice'ten bahsederek o susadığını söylüyor diyor. She said she was thirsty. Ama bunun yerine Mike dese ki she said I was thirsty. O zaman ne olur biliyor musunuz? O benim susadığımı söyledi anlamına gelir. Yani sanki Alice konuşurken Mike'dan bahsediyormuş gibi anlaşılabilir. Diğer önemli bir nokta ise örnekten de yine anlaşılacağı üzere zamanın değişmesidir. Örnekte kullanılan is yardımcı fiili was'a dönüşmüştür. Bunun sebebi A kişisi, A kişisi cümlesini bitirdiği andan itibaren artık o cümle bitmiştir. Geride kalmıştır. Ve cümleyi aktaran kişi dedi kelimesini kullandığından bakın diyor kelimesini ya da der kelimesini kullanmıyor. Ki bu geçmiş zaman bir ifade. Bu yüzden ana cümlede kendi zamanı neyse o zamanın bir tık pastı olmak durumundadır. Rapor edilen cümleleri dığını söyledi diye bitiririz. Biz buna İngilizce'de that clause deriz. She said that gibi. Fakat bu durumlarda that'i genellikle kullanmayız. Örneklere devam edelim. Joe ve Mike konuşuyorlar. Hatta Joe konuşuyor, Mike dinliyor. Mike çünkü bunu üçüncü bir kişiye aktarıyor. I like ice cream. Joe ne demiş? Ben dondurma severim. Joe said that ya da Joe said he liked ice cream. Bakın şimdi burada said Verb iki oluyor. Past tense. Normalde Joe her zaman sever dondurmayı ama ne oluyor? Bu dedi olduğu için burayı da bir tık past alıyoruz. Ama bu der olsaydı burayı da past almamıza gerek yoktu ki bunu birazdan açıklayacağım. Bakın burada Joe diyor ki ben dondurma severim. Mike ne diyor? Joe dondurmayı sevdiğini söyler. Gördünüz mü? Burada değişmedi. Burada da gördüğü üzere eğer dedi ifadesini der ya da diyor şeklinde geniş zaman ya da şimdiki zaman kullanarak ele alırsak A kişisinin kullandığı zaman da aynı, yani present olarak kalır. Cümlenin bir tık past halini kullanmamız için dedi ifadesinin kullanılması gerekir. Çünkü o cümleyi kurması daha önce de belirttiğim gibi dedi cümlesinden de geçmişte kalmıştır. Şimdi gelelim present continuous tense'e. Present continuous tense'te Mike kahvaltı yaptığını söylüyor. I am eating breakfast. Kahvaltı yapıyorum. Joe söylüyor. Mike onu aktarırken Joe kahvaltı yapıyor olduğunu söyledi diyor. Eğer bu cümleyi e, says diye yaparsak, Joe says, söyler diyorsak yine Joe kahvaltı yapıyor olduğunu söylüyor. Yaptığını, yani şu an halihazırda kahvaltı yaptığını söylüyor anlamında. Bir sonrakine geçelim. Geniş zaman. Joe hafta sonları çalışmam diyor. Hafta sonları çalışmadığını söylüyor diyeceğiz. Mike diyor ki Joe said that he didn't work. Bakın bir past oldu. Don't, didn't oldu. Eğer says diye söylemiş olsaydık doesn't diye kalırdı. Çünkü e, özne değişiyor. E, Joe'dan bahsederken o diye bahsederiz. Ben diye bahsedersem Mike, daha önceki e, bahsettiğim şekilde öznenin e, değişmemesi durumunda Mike sanki kendinden bahsediyormuş gibi olacağından orada I kullanamayız. Joe says he doesn't work. Joe hafta sonları çalışmadığını söyledi. Geçmiş zamana bakıyoruz. Geçmiş zamanında e, ne diyor? I completed the work yesterday. Dün e, işi tamamladım. Joe said that he had completed the work yesterday. Bakın past'ın bir past'ı da past perfect oluyor görüldüğü üzere. Ama says dersek yine aynı kalıyor. Gelecek zamana bakalım. Will. <clears throat> Will aynı zamanda bir modal'dır ki birazdan göreceğiz yine. I will leave the country in August. Will'in past'ı would olur. Ee, yani ecek acak. Will ecek acak. Ee, Ağustos'ta ülkeyi, ülkeden ayrılacağını söyledi. Ee, bu will would'a dönüşerek yine reported speech'i tamamlıyoruz burada. Ee, Joe e, Ağustos'ta ülkeden ayrılacağını söyledi. Eğer says dersek will yine olduğu gibi kalır.
Bir de going to future tense var. Going to future'da biliyorsunuz be going to future, am is are artı going to yine ecek acak anlamı veriyor. Ee, Joe yakında problemi çözeceğini söylüyor. Çözeceğim diyor. Mike da bunu Joe said that he was going to solve the problem soon. Bakın oradaki am was'a dönüşüyor. Yine e, Joe olduğu için de özne he oluyor. E, eğer özne çoğul olsaydı, we olsaydı, you olsaydı e, yukarıda I am yerine we are olurdu. Aşağıda da tabii we olduğu için he yerine they gelirdi. Çünkü e, biz diye konuşanlar için üçüncü kişi onlar diye e, hitap eder. O yüzden burada da I am dediği için yine he'ye dönüşmüş oldu. Joe'dan bahsediyor Mike çünkü. O yakında problemi çözeceğini söyledi. Yine says derse is olarak kalır oradaki. Yine present kalır yani. Bir past'a dönüşmez. Perfect tense'e bakalım. I have done my homework diyor. Ee, bu da aynı past tense gibi perfect'in de bir past'ı past perfect oluyor arkadaşlar. Ee, Joe ödevimi yaptım demiş. Mike bunu söylüyor. Joe said that he had done his homework. Orada tabii ki my da his'e dönüşüyor. Çünkü ödev Joe'ya ait. Onun olduğu için. Ee, yine bu present'ta says diye kalırsa tense değişmiyor. Past perfect tense'e gelelim. Arkadaşlar, past perfect tense merdivenin son basamağıdır. Yani bununla kurulan bir cümle değişmez. I had gone out when uh, the rain started. Yağmur başladığında ben dışarı çıkmıştım. Joe said that he had gone out. Çünkü bu artık son merdiven, son basamak. Ee, bunun bir pas, past'ı bir tık daha past'ı yok. Past perfect, past perfect olarak kalır. Bu değişmez. Şimdi gelelim modal kullanımına. Modal kullanımında would'la başlayalım. Would da aynı şekilde arkadaşlar. Would zaten biliyorsunuz, az önce de söyledim. Will'in past'ıdır. Bu bir daha e, değişmez. Would'un past'ı e, would olarak kalır. I would let you know the outcome. Sana sonuçları bildireceğim. O bana sonuçları bildireceğini söyledi. Bakın buradaki you, ben sana sonuçları bildireceğim. Buradaki sana. Bunu söylerken, yani o dedi derken ne oluyor? Bana diye çevriliyor, gördünüz mü? Ben sana söyleyeceğim. O bana söyleyeceğini, bildireceğini söyledi. Can'e gelelim. Can'in bir past'ı could oluyor. Ee, mesela I can swim, yüzebilirim. I could swim, yüzebilirdim anlamı katar. Can'in bir past'ı could olur. I can speak English. İngilizce konuşabilirim. O İngilizce konuşabildiğini söyledi şeklinde. Yine reported, rapor eder bunu. Gelelim could'a. Could yine past'tır. Can'in past'ıdır aynı zamanda. Can'in past olduğu için, zaten past olduğu için bu yine değişmez. Past olarak kalır. I could drive when I was ten. on yaşında araba kullanabilirdim. on yaşında araba kullanabildiğini söyledi.
Shall biliyorsunuz I ve we de kullanılır sadece. Özne I ya da we ise, ben ve biz ise kullanılabilir. Şimdi shall e, will ile eşittir. Will ile aynıdır. O yüzden shall, e, shall'in past'ı olmadığı için biz will'in past'ı would'dan yararlanırız. I shall attend the meeting soon. Yakında e, hemen toplantıya katılacağım. O hemen toplantıya katılacağını söyledi. Should e, yine bu da aynı şekilde should should olarak kalıyor. E, ilaç, ilacımı saatinde almalıyım. Almam gerekir. Alsam iyi olur. O ilacını zamanında alması, saatinde alması gerektiğini söyledi. Might e, ihtimal belirtiyor. Aynı zamanda may'in past'ıdır. Ve might'ın e, past hali de might'tır arkadaşlar. E, It might rain today demiş A kişisi. Bugün yağmur yağabilir. O bugün yağmurun yağabileceğini, yağabilme ihtimali olduğunu söyledi. Gelelim must'a. Must biliyorsunuz zorunluluk belirtir. I must cook for the night. Ee, akşam için yemek yapmalıyım. Şimdi must must olarak kalabilir. Ama must'ın past'ı da had to. Yine zorunda olmak şeklinde kullanılabilir. She said she must ya da she had to cook for the night. Akşam için yemek yapmak zorunda olduğunu, yapması gerektiğini söyledi. Bir sonraki derste de yes no question'ların ve W H question'ların reported'la nasıl kullanıldığına yer vereceğiz. Son olarak buraya konuyu daha fazla pekiştirmeniz için link bırakıyorum. Sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.